Ay çok uyku. Ay çok uykum oldu ya. Bebeğe bakayım. Ne? Bebeğin ateşi var, çok ateşi var. Aşkım aşkım aşkım.
Ay, ne oluyor Eren?
Bebe, e, bebeğin çok ateşi var.
Ne? Gerçekten çok ateşi var. Şunu kaldır. Bebeği al. Ay, anne, anneni çağır, anneni.
Tamam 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 anneni çağırıyorum ben.
Çocuklar gelmesin, burada kalsın.
Ha.
Uyusunlar burada.
Tamam.
Ay, ne oluyor? Kızım, kardeşim çok ateşlendi. Siz burada kalsınız. Dedeniz gelir şimdi.
Evet size dedeniz bakacak.
Ding dong. Hadi gel, gel, gel. Telefonu, telefonumu da al. Benim telefonumu al.
Tamam tamam tamam. Telefon. Aşkım şu makineyi kapatayım mı?
Hemen gel gel. Yok yok, temizlesin o.
Tamam.
Hmm. Arkadaşlar şimdi babam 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 geldi. Kızım. Kızım sabahtan beri zile çalıyorum, açıl ya. Ay. Ay baba çok özür. Çok özür dileriz. Baba e, sen çocuklara bakarsın artık biz. Baba sen çocuğa bakarsın artık biz gidiyoruz, bay bay. Hadi hadi gel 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 çabuk gidelim.
Ambulans da gel.
Ay, ya ne zaman sıra bize gelecek? Ya Eren bir şey söylesen şunlara.
Ya söyleyeceğim söyleyeceğim. Bu hastanede e, okul, okullar olduğu zaman ne sıra oluyormuş?
Kızım, kızım sizi sabahtan beri arıyorum. Anne ya çocuğu almıyorlar. Sabahtan beri birisi varmış. Kızım.
Ay benim oğlum da üzülmüş.
Evet anneciğim ya, telefon çekmedi bir türlü.
Ay. Aa bize sıra geldi. Gel. Bura ameliyat. <laughs> Burayı çekme Mustafa, çekme.
Yardım. <laughs>
<laughs> Gel.
Gel şu organlarımıza bak.
Videoyu durdurmadım. Gel. Ana.
<laughs> Bizim sırada girmiş gibi. Aşağı inelim hadi.
İkinci. Arkadaşlar biz ikinci yere gittiğimiz zaman geleceğiz. Bay bay. Ay arkadaşlar geldik. Ne? Ya. Ya. Şu yangın süper, süper. Ay anne. Gelin gelin. Ay. Hemen bebek doktoru nerede? Bura mı? Hah bura. Bura. Muayene ediyorlar burada.
Boyu kaç çocuğu.
Bura çocuk bu doktoru mu? Olsun bebeği de koyalım. Doktor, doktor.
Ben bir doktoru konuşturayım, doktoru konuşturayım ben. Doktor, doktor, doktor.
Ay beni çağırıyor birisi. Bir dakika.
Ben, ben, ben konuş. Ben konuş. Ay beni çağırıyorlar, gideyim. E buyurun hanımefendi.
Şey bebe, bebeğim ateşlendi. Bebeğim ateşlendi.
Hmm, tamam. Önce onun kalbini dinleyeyim. Kalbi çok hızlı atıyor. Hemen ameliyat almamız lazım.
Ne? Ama benim bebeğim küçük da.
Bebek ameliyatı var burada. Yani acımayacak hiçbir yeri.
O zaman nefes alıyor mu?
Ee, nefes, nefes.
Şu, şu çubuktan.
Tamam. Aç bakalım ağzını.
Bebe. Bir dakika ben emziği yine çıkartayım.
Boğazı, boğazı hiç normal değil.
Doktor bey zaten emziği ver. Bir daha bakın.
Boğazı, boğazı normal ama midesi kötü.
Boğazın normal. Mi? O zaman şey nefes alma şeyinden verseniz.
Nefes alma şeyinde.
Ameliyata girmese nefes alma şeyin olur mu sadece?
Ondan hava verelim.
Hı, tamam. Ee, bizim işimiz bitti mi?
Ee,
Bebeğin bu boyunu ölçecek misiniz?
o daha küçük.
Hı, tamam.
Ay. Tamam. E,
Ona ben bir şurup vereceğim. Onu her gün içirin. Gün, günde bir gün içirin.
tamam. E, şu ateşçilerden verecek misiniz?
O iğne.
Ha iğne. İğne. Şey, şuradan ateşine bakın şöyle bir. Gelin.
Ee, şuradan bakalım.
Normal.
Ee, normal.
Ha tamam o zaman iyi. O zaman iyidir.
Yani o zaman iyidir.
Tamam. Ee, biz bebeğimizi şuraya koyacağız. Gel. Oy benim doğru. Doğru. Doktor bey siz neden geliyorsunuz? Bu doktorlar da bir acayip. Yani. Hah. Evet. Ya. Ay bu doktor da bir acayip. Evet kızım ya. Hmm. Ay canım benim bebeğim. Aşkım. Hayır üstünü açma açma.
Ama ya ateşi var. Ama Yaren ateşi var.
Of. Şuraya dur. Peki. Babam arıyor. Açayım mı?
Babam arıyor. Açayım mı?
Aç aç. E, merak etmişlerdir çocuklar babam.
Alo babacığım. He. Evet o iyi iyi.
İyi baba iyi. Ne diyor?
E, diyor ki kalp atışları normal mi diyor.
Baba e, boğazı çok yani boğazı çok kötümüş. Çok hızlı kalbi atıyormuş. Şöyle dedi doktor.
Diyor ki e, diyor ki e, diyor ki şey sana selamı varmış.
Aleykümselam babacığım.
Kapattı.
Ece, Ecrin Hanım'ın ay Ecrin Hanım'ın dedim. Ecrin bebeğin annesi ve babası ailesi gelebilir mi buraya? Ay bizi çağırıyorlar bizi. Ay. Ay.
Şuraya koysana, şuraya koy.
Doktor bey ne oldu? Kan verilmesi gerektiğini.
Kan verilmesi gerek, kanı kötü.
Ne? Ya ben veririm, ben veririm.
Ama şey e, biz öyle e, acıyarak kan almayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet.
Şey e, a, şey e, acımayacak. Sadece e, sadece şey e, şey iğnenin iğnenin diğer tarafından basacağız.
Doktor bey yani
Acı ama acıyacak biraz.
o zaman neden acımayacak dediniz? Biz bu çocuğu getirelim mi?
İğne, iğne o kadar da sert değil.
Of tamam, ben ben kan veririm. Nereye gideceğim? Ameliyathaneye mi?
Evet.
Tamam.
Ee, buyurun.
Şey e, ben kan verecektim, hemen şuraya yatayım.
Tamamdır.
Hmm.
İğne, iğneyi şuradan alalım. İğne nerede? Şöyle. İğne şuradaydı.
İğne burada değilmiş. Yavuz Bey, bana iğneyi getirebilir misiniz? Tamam. Buyurun. Evet. Şimdi oraya bir tane pamuk koyalım. Pamuklar neredeydi? Pamuklar neredeydi? Şu desen dezenfektan sıkacağız. Şuradan şuraya sıkalım. Tamamdır. Siz bu Siz burada bekleyin, kocanız sizi alacak. Şuraya geç.
Ay bitti mi?
Evet bitti.
E tamam ben o zaman şey... Şeyim şöyle. Of, çok acıyor. Ama kızım için değer. Ameliyata girecek şimdi de canım kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu kız? <laughs> Ay ne oldu kızım?
Ne oldu?
Ya doktor benim kanımdan aldı da benim kanım onunla aynı mıdır acaba? Benim...
İnşallah aynı, aynıdır.
Ben hiç koronavirüs oldum mu ya?
Yok, senin hiç koronavirüs olmadı ki.
Aa evet, koronavirüs olmamıştım. Neyse hemen çocuğu koyalım. Canım kızım benim. Anne. E, Eren siz de gelin.
E, hanımefendi şimdi bebeğe kan verilecek.
Tamam o zaman ben bebeği böyle koyayım. Siz götürün olur mu?
Tamamdır.
Ya biz de gelin orada duralım. Siz neden bekliyorsunuz hem? Hep Eren'in yüzünden. Eren! Ya doktor bey!
Efendim.
Durun ya. Bu doktora gıcık oldum var ya. Nereye koyuyoruz bebeği?
Bebeği şuraya koyacağız. Ay.
Hasta bebekleri buraya koymuyor muyduk ya? Buraya hasta bebeklerin yeri değil mi? O nefes alma şeyini çıkarttım ben. Emziğini de çıkartıyorum.
Tamamdır.
Oy kızım ben şuraya oturayım. Ay gerçekten ben ayakta duruyorum. Doktor var de iyileştirin.
Tamamdır. Şöyle şöyle, şöyle sütünü yapalım.
Siz bebeğe neler yediriyorsunuz evde? Siz bebeğe neler yediriyorsunuz?
Siz bebeğe neler yediriyorsunuz evde?
Ee, bisküvi yediriyorum. Don normal e, hazır donanı yediriyorum.
Oo şey e, hazır donalar bebeklere zararlı.
Gerçekten mi? Hasta mı ediyor o?
Evet.
Hmm, o zaman kendi yaptığımız donanelerden.
E, onlardan bir şey olmaz.
Hmm, tamam. E, şimdi ne yapıyoruz? Hmm, şöyle. Hmm. Arkadaşlar kamerayı almayı unutmuşum. Evet. Peki. Bebeğe sadece süt içireceksin. Bebeğe sadece süt içireceksiniz. Teyze yedireceksiniz. Bebeğe sadece bisküvi, bis, ezilmiş bisküvi yedireceksiniz ve süt içeceksiniz.
Bebeğe sadece ezilmiş bisküvit ve süt içeceksiniz.
Hmm, tamam. Ee, şey Eren gitmişken e, annem annemlerde bisküvi var mı, var mıydı? Kızım yok. Bizde e, öyle şeyler yok. Hmm, bizde vardı. Evet evet bizde vardı. Tamam o zaman. Ee, eğer bisküviniz yoksa e, süt içirebilirsiniz. Yani sıvı gıdalar e, yapın. Aa, tamam.
Ama ama en sağlıklı şey anne sütü. Siz ona anne sütü verin.
Tamamdır. Ee, şey
Ama kendiniz de süt ısıtabilirsiniz.
şey anne sütü veriyoruz ya.
Evet.
Anne sütünden ben vermiyorum da şey veriyorum. <clears throat> Ee, normal sütten veriyorum. O zararlı mıdır?
Aa, çocuklara normal süt yarar, zarar, zararlı.
Ama çocukken içebilir.
Ama çocukken içebilir.
Ha biz biliyoruz. Ee, bizim iki tane daha çocuğumuz var da. Evet iyileşti. Hiç ateşi yok. Evet iyileşti. Hiç ateşi yok.
Ne?
Evet iyileşti. Hiç ateşi yok.
İşte, işte ateş yok.
Evet, iyileşti. Artık hiç ateşi yok.
Bakayım. Anneciğim. Anne. Anneciğim.
E, şey para vermenize gerek yok. Çünkü burası parasız hastane.
Ha, e, Megapol değil mi yani?
Evet, burası Megapol değil.
E, tamam.
İs- burası İstanbul Kartal Birleşik, Birleşik Hastanesi.
Birleşik Hastanesi. Hmm, güzelmiş. Neyse o zaman biz gidelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı
Abone olmayı
unutmayın. Like atmayı.
unutmayın.
Sizlerin hepinizi çok seviyoruz.
Hatta dört bin abone gelirse bir tane daha Minecraft videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar e, bu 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 e, filme on bin like gelirse biz bu bu seferki videoyu yüzümüzü göstererek yapıyoruz.
Evet.
Musab sen bunu hareket ettireceksin. <laughs> Arkadaşlar videoda bazı hatalar oldu ama yani ben güzel oldu diye düşünüyorum. Yani ee, buraya on bin like gelirse bu videoya yüzümüzü göstererek ne çekelim? Yüzümüzü göstererek bir video çekeceğiz. Bir ağzımıza bir e, şekerleme vereceğiz. Gözümüz kapalı. Onun, onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız.
Evet.
Hadi o zaman. Bye bye.